Burada mı öldürdünüz lan adamı? Yoksa yukarıda bir yerde mi? Ha? Temizleseydiniz bari ortalığı iyice. Gerçi kriminalde her şekil buluyorlar şimdi.
Öldürmedik biz. Hastaneye götürdük, ölmedi o.
Öldü ayol. Teksoy sormaya gitti az önce. Ex. Cinayet şüphesiyle otopsiye alacaklar adamı. Siz öldürdünüz. Elimde belgesel gibi kayıt var. Teksoy çekti. Ayna gibi pırıl pırıl. Ben diyorum ki bunu böyle klip gibi kısa kısa bağlayayım ben ha. Arkaya da Gülizar'dan popüler bir parça böyle çıstak çıstak çıstak. <laughs> Bomba. Ay. <laughs> Film bu caninin battaniyeye sarılı insan benzeri bir cismi bagajdan çıkartması ve hastane bahçesine atıp kaçmasıyla biter.
Lan sen ne istiyorsun bizden? Ha, niye uğraşıyorsun bizimle?
Tamam dur.
Kızım, benim niyetim bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Sultaniye üzümü gibi kızsın. Yakışırsın benim mekana. Bana bak, dersler başlıyor akşama, tamam mı? Hazırlan, gelip alacaklar seni. Üstüne de böyle uygun bir şeyler yollarım mekanı. Bu ne böyle ya? Suzi, şu parayı da al. Bir kuaför, cilt bakımı, bir de hamam yaptır, tamam mı? Hadi bakayım.
Ulan ben senin paranı da gelmişini de geçmişini. Ulan sen! Gel ulan!
Fettah! Fettah! İyi misin Fettah? Fettah! Hastaneye götürelim. İyi misin?
Çık işin içinden çıkabilirsen be.
İyi misin?
Ulan polis kaç türlü kan bulacak şimdi yerde. Allah belanızı versin.
Allah senin belanı versin. Dur, arabaya götürelim, hastaneye götürelim.
Gülizar. Gülizar ben iyiyim.
Neresi?
Gülizar.
Geleceğim, dur.
Vallahi ben iyiyim de bacağım kötüdür ya. Ah. Ya beni bırakın siz kaçın, bak şakası yok bunun. Ya ben kendim hastaneye giderim Gülizar hadi.
Saçmalama be! Saçmalama, kan ölürsün. Hadi hadi hadi.
Daha haydi bırak.
Tut tut tut. Dur dur sarıyorum. Tamam.
Ah Suzan. Ah Gülizar ölüyor.
Tamam iyi ol.
Ay yavrum.
Geç, geç Fettah, geç, geç.
Suzan abla tut. Ulan. Ulan.
Yavaş, yavaş. Dikkat et burada bak, dikkat et burada, tamam.
Tamam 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 tamam.
Tamam. Araba, dur. Anahtar.
Cebimden al cebimden.
Dur. Suzi, kullanabileceksin değil mi?
Hı.
Kullanabileceğim, ben arkaya oturayım. Ben arkaya oturayım sen. Benim kucağıma ver, tamam mı?
Tamam aç artık şu kapıyı ya. Bırak Suzi.
Al, gel.
Allah'ım yandım ulan yandım.
Annem gelmeyecek mi?
Yer o sonra. Lor biraz gevşek olmuş.
Tadı güzel ama biraz nemli kalmış sadece.
Lord'da çoktandır sorun var babaanne. Veremiyoruz piyasaya. Ama ne olduğunu anlayıp çözeceğiz bu sorunu.
Çiftliğin toprak yapısında yetişen ürünlerde uzun zamandır sorun var. Yakında bütün peynirlerde görürsün sonuçlarını.
Yapma ya. Ne sorun varmış toprakta? Hayvanlar alemi bitti, bitkiler alemine de mi el attın şimdi baytar?
Tuğrul, şu bilmediğin kelimeleri olumsuz anlamda kullanma huyundan vazgeçsen komik duruma düşüyorsun. Baytar Yunanca'dan Arapçaya geçmiştir ve at doktoru, hayvan hekimi gibi bir anlamı vardır.
Abicim başlamayın yine ne olur. Murat'cığım kahvaltı yaptın mı? Senin için bir tabak koydurmuştum.
Yaptım canım, yaptım. Mehmet abi beni çağırmış. Uygunsa yanına çıkayım.
Babam da dünden beri milleti çağırmalara doyamadı zaten. Götüreyim ben seni, buyur.
Ben zaten yolu biliyorum. Malum her fırsatta ziyaret ediyorum Mehmet abiyi. Mineciğim, bakar mısın Mehmet abi müsait mi?
Hı hı.
Afiyet olsun. Tuğrul, afiyet olsun.
Aynen böyle devam et. Kardeşini kahretmek için aynen böyle devam et.
Ya babaanne. Ya şunlara yüz vere vere tepemize çıkarttın ya şu kahya parçalarını. Ne diyeyim ben size ya?
Eline sağlık kızım. Şu zırıltıyı da bir susturuver. Tamam kızım, tamam sağ ol, çıkabilirsin. Yine Murat'la yalnız konuşacağım kızım. Hadi.
Mehmet abim, çok iyi görünüyorsun bu sabah maşallah.
Hiç yalan söyleyemiyorsun be oğlum. Olanları duymuşsundur. Ölümün yaklaşmasının güzel bir tarafı var be Murat. Kuş gibi hafifliyor insan. Yüreğine oturmuş bütün bir geçmiş geride kalıyor.
Abim, iyi olacaksın.
Her gün o kızı düşündüm. Arkamda bırakmak istemedim. Hep bu eve getirip soframda görmek istedim. Yapamadım. <coughs> Şimdi toparlayabildim işte cesaretimi. Ölümün gücüne sığındım belki de. Ölüm sanki bir kalkan oldu tepemde. Ben de ona güvenip kızımı çağırdım buraya.
Benden sonra çok karışacak bu ev Murat. Senden bir tek ricam var. Mine'yi uzak tut bu kargaşadan. Hemen yapın şu nişanı, düğünü. Ben görürüm görmem ama içim rahat. Onun huzuru sensin.
Tabii abi tabii, biz seni yormamak için her
Hemen evlenin. Biliyorum kızımı çok mutlu edeceksin. İçim rahat benim. Onu sana emanet ediyorum.
Hiç merak etmeyin abi.
Murat, Gülizar'ı da sana emanet ediyorum. Onu çiğ çiğ yiyecekler benden sonra. Sakın izin verme. Bir gün sen geçeceksin <coughs> bu ailenin başına. Dağılmalarına izin verme. Tanıdığım en temiz insansın sen. Gücünü kalbinin saflığından alıyorsun oğlum. İyi ki kızım seni seçmiş ta başından beri.
Yüzümüzü kara çıkarmayacağım.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.